Kazanırım, hissediyorum, ben de seni cennetim. Charlie, bekle. Berbat etmem, biliyorum, tek fırsat dokunmak için. Sadece bir toplantı. Fikirlere, yüreklere, yani meleksine varsa. Bu kötü olabilir. İnan Viggy, bu fikrime... Sanki müthiş bir gün olacak bugün cehennemde. Ama onlara şarkı söyleme. O kasap çatıyı yırıladı bile. Peki o. Aa, dans ediyor. Aa, hayır. Çok rahatlatıcı bir his var havada. Yüzünü alır şeffaflık her sokakta. Bir şeyi değişmem bu cazip tiara. Kokuyor. Sürekli çöp yanıyor, ruhum sıkıştı Merhaba! Kendi tellerim var, kollakı vardır, itaat ederiz Fenayım ben de Boktan bir gün cehennemde Hayalimi bir dinleseler Ruh değişebilir Melekler çok dirençlidir Çünkü ay sıçayım iğrenç. Neden? Beni ırgalamaz ki beni gözüme kaçtıysa. Çünkü kurtulmalılar bu soykırımdan kazanırım. Sürekli çöp yanıyor sıkıştırım. Ben de seni cennetin. Berbat etmem biliyorum. Tek fırsat dokunmak için. Fatime. Aa, hayır sağ ol gitmeliyim. Yaz yolun peşinde. Kalbın kaltak. Doğuyor içime. Bu gececi.